Atapark'ta Milas Eğitim Merkezi'nden gönüllü vatandaşlar "Yaralarımızı birlikte saracağız" sloganıyla ördükleri, diktikleri ve pişirdikleri ürünlerin gelirlerini depremzedelere bağışlayacağını duyurdu.
Merhaba TV48 izleyenleri. Bugün Atapark'ta depremzedeler için düzenlenen kermesin önünde bulunmaktayız. Sloganımız gördüğünüz gibi yaralarınızı birlikte saracağız sloganı. Bugün kermeste bulunan vatandaşlarımıza, gönüllü vatandaşlarımıza soracağız. Neler sattıklarını, neler dağıttıklarını soracağız. Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Neler, isminiz nedir? Siz tanıyalım.
Nevnihal Konakçı, Milas Halk Eğitim Merkezi'nin kursiyeriyim.
Neler için düzenliyorsunuz?
Depremzedeler yararına kurs arkadaşlarımızla beraber ördüğümüz, diktiğimiz ve pişirdiğimiz ürünlerimizi burada satışa çıkartıyoruz. Yararı da depremzedelere.
Gönüllü olarak yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Çok memnun oldum. Size de
Teşekkür
Merhaba, Tülin Ferah ben. Biz de halk eğitimde öğrenciyiz. İşte yapmış olduğumuz ürünleri depremzedeler yararına burada kermes şeklinde satıyoruz. Topladığımız ücretle onlara bağışlayacağız.
Sizin de söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Esin Çengelci ismim. Halk eğitimde aşçılık hocasıyım. Depremzedeler yararına yaptığımız ürünlerimizi satmaya çalışıyoruz burada gönüllü olarak.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Ürünlerimizi çekelim şöyle.
Buyurun.